Bizim savcı Mersin'de galiba. Mersin Cumhuriyet Savcısı mı? Savcı mı? Bilmiyorum ki, anlamıyorum o işlerden. Mersin'de bizim işler.
Dümene geçsene abi iki saniye.
Bizimki Mersin'de.
Sedat abi dümene geçsene abi.
Ya izleyicimiz savcı olmuş Erzurumlar'da kardeşim. Adana'da olsaydın ya. Kanka Mersin'de olması lazım ya. Mersin savcılığına gitti. Aslında savcı onayladı davayı, hakim görmüyor. Bilirkişi filan inceledi filan ama İyi yani. Bekliyoruz. Ya reis bilmiyorum işte ya Mert'cim. Yani Mersin'de olması lazım. Davamızı savcı onayladı, ifadeyi verdik ama ve lakin görülmedi hala. Bir sene oldu, görülmesini bekliyoruz. Bilmiyorum yani. Biri bana dava açsa ikinci gün görülür. Biz açıyoruz, görülmüyor abi. Ben anlamıyorum neden böyle. Kanka hakaret, işime e, engel olma. İnanılmaz engel oldular işime ya. Çok büyük maddi kayıplarım var. E, psikolojik sıkıntılar yaşadık tabii ki. Moralimiz bozuldu bir sürü. Çok sıkıntı yaşadım yani. Avukat biraz sıkıştırsın kanka diyor. Yok kanka ya, avukat da söylüyoruz. O da bir işte falan diyor. Bir sorayım yarın yine avukata ya. Bir diyeyim ya abi ne yaptınız diyeyim.
Alt tapta açık zaten karşı.
Bak tapta açık da kardeşim izleyemezsin ki öyle gemi sürerken telefondan.
Ya,
Ama telefonun yok kanka senin. Yani sen diyorum iki çalış bana Work'le sana bir iPhone on beş çekelim. Daha çıkmadan direkt arayayım böyle Apple'ı diyeyim Rosem'e bir iPhone on beş gönderin diyeyim.
iPhone on beş bin hayda.
Kardeşim teknolojiye küsmüş, geri barışırın diyeyim. Son teknoloji gönderin ki barışsın diyeyim. Bizim on iki yıldır mahkeme sürüyor. <laughs> on iki yıl. <laughs> Abi çok iyi ya. on iki ne mahkemesi lan? Nasıl mahkeme oğlum on iki yıl sürüyor? O nasıl mahkemeymiş lan? Ben on iki yıl mahkeme sürse kendim vururum a**ayım. Belki de evraklı mahkeme, oha yani. on iki yıl ne ya? Abi bak bu kıçı kırık Arabistan var ya, milletin sevmediği Arabistan. Zeki abiye sordum, maksimum bir iki ay diyor. Bütün davalar bir iki ayda görülüyormuş. Ve cidden adalet varmış yani. on iki yıl da iyiymiş be usta. <laughs> Harbi. Tamam ya ben sustum. <laughs> Bir beş yıl daha beklerim, sıkıntı yok.
Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya.
<laughs>
Onun gibi.
on iki yıl ne oğlum? Unuturum ki ben davayı. iki yüz sene sonra unuturum yani. Eve böyle kağıt geliyor. Mahkemeye gelmediniz diye. O arsa meselesi için on beş otuz beş yıl bekleyen var. Fabrikada mal çalma. Aba. Oğlum nasıl bir ülke olduk lan biz? Yazık günah ya. Çok yazık günah, şu ülkeyi var ya ne hale getirdiler ya. Oğlum ölüp gidiyor, davan sonuçlanıyor ha. Ben niye göz öyle vurdum? Neyse olsun. <laughs> Kardeş, o scuttle için canımı bile veririm.
Bu neydi şimdi? Vur şuna vur! Ananı avradını ölmedi. Dedemin arsa davası yetmiş yıldır devam ediyor. yetmiş yıl dedem seksen iki yaşında vefat etti. Sen sen dava bitmedi diyor. Oha ya. Dede öldü, dava hala devam ediyor. Çok iyi ya. Savcıdan nasıl suç yok ha? Savcı gönderiyor hakim. Hakim niye bana ne?
Ama bana ne?
Bana ne? Ama bana ne? Oh. Tertemiz tertemiz oyuna nasıl başladık? Belli değil, her yedim kil olma. Onun flash'ı var. Güzel. Güzel flash'ını atmış. Adam dört level geziyor. Güzel güzel. Maçı bitirdik ya. Hemen bir red buff çalıp geliyorum arkadaşlar. Red buff arklayıp geliyorum.
Bu şunlara ağırlık yelkeni taksak mı?
Kanka bok gibi olur. O çöp denedik biz aldık erkenin çöp.
İşlemiyor mu?
Evet denedik ya işte sizde.
Yani yüksek quality çıkanlardan denesek.
Ha olabilir, denenebilir, mantıklı. Galio'dan takıp aslında denesek daha iyi olurdu bence.
Hmm.
Nasıl altı level olmuş lan? Benden az farmı. Adam farm otuz dokuz, benim kırk dört, üç sıfırım. Adam altı level. Nasıl olabiliyor böyle bir şey arkadaş? Nasıl ya? Oyun bozuk lan. Farmda geride. Kill'de geride. Aptalsın ya League of Legends. Vallahi aptal League of Legends ya. Adam yani iki kill geride, on farm geride, benden yüksek level. How can possible lan? Kıracağım şimdi bilgisayar klavye chat. Nasıl böyle bir şey mümkün olabiliyor? Yok ama Smart cast demiş.
Oyuna gir çık yaptım, karakter öldü.
Abi smart cast demiş. Ultiyi atamadım ya. Ne Rosie?
Oyuna gir çık yaptım, karakter öldü.
Harbi mi?
Abi çok garip lan.
Flash attım. Aptal oyun ya. Smart Cast'ten çıkartmamışım Rumble oynarken arkadaşlar. Ultiyi arama attım. Kusura bakmayın. Geç attı ya. Komboda atamadım direkt. Ultim geldiği gibi bota gideceğim ya. Bot güzel ekmek benim için. Benim orman döndü mü kaynağı acaba ya botta olduğum için? Ne G bir lan? Ne olmuş G bire?
G birde balina keselim diyorsun.
G birde mi görüm demiştim. Bir yerde görmüştüm. Kayıtı bana kesersek yelken veriyormuş sağlam. yüz yirmilik falan. yüz yirmi üç kalmış geçen şeyler.
İki tane topu kırıp balista mı kuruyor?
Yani olabilir. üç dört tane bahis koyabilirsin.
Ha.
O kaçtım lan. <laughs> Kaçtım lan oradan. Adam da öldü. Oğlum çok iyi ya. Takım adamsınız. Oy. Çok iyiydi ya chat. <laughs> Zınk diye koydum beni çocuğun chat. Baba yapıyor bu spor ya. Mental sağlam bugün chat. Malphite'a bak, tokatı lan Fiora'yı. Ah be, Fiora kesiyor çocuğu. Armor Malphite ha. Fenayız ya chat. Bir carry koyuyorum maça. Görmen lazım kardeş. Böyle bir carry yok ya. Böyle bir carry yok be. Paraya bak chat. Kötü oldu, shutdown oldu.
Art kesmesi yok çocuğum. Sıkıntı yok, güzel. Araya bak. Güzel. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aç şeyini Shin. Korudun şu an Vision vardı kanka. Şu an korudun Vision vardı. Tek akıllı sensin zaten lan çocuk. Tek akıllı arkadaşlar. Vision vardı korudu şu anda. Karmayı deldim direkt. bir beş karma. Abim ormanda geziyor köpek. Geliyorum geliyorum. Lan bir oradan gidiyor buradan gidiyor. Bu abi. Köpek seni var. Var mı ormanda? Lol. Öl lan. Tamam güzel. Güzel güzel. Çocuk köpek gibi ya. Bir orada bir burada yakalanmıyor herif. Spor yapıyoruz chat ya bence. Ha. Maçı iyi ya. Support takip ediyor mi? Takip ediyor. Bayağı besim çocukları.
Güzel. Gidecek zaten. Ama full orman dönüp base atacağım. Ne paralandık. Mejai'yi alsam mı ya Zhonya alıp? Alayım. Tekli Zhonya Mejai yapalım chat. Kaan orman dönmeye çalışıyor ama yetişemedi hala ağzıma. Bayağı fedim ben. Aşırı fedim. Yani Herald'a Scuttle Bird. Şimdi buraya dönüyorum komple base atıyorum. Item alacağım. Let's get this party started. Baron almayacağız. Benim condition'umuz ejderha arkadaşlar. Böyle ejderhaya doğru saklayıp mid yapmamız lazım. Sonra yapalım şöyle. Malphite'ın olmadığı bir yerde fight yapmak istiyorum ya. Mecana video hazırla diyor. Vallahi aldım. Zhonya'm da var. Heh. E koydu flash'ı şak diye. <laughs> Ya da oğlum aşağı. Ama yam yam değil mi arkadaşlar ha? Her şey alıyorum. Blue, red, met ne varsa alıyorum. yüz altmış farm yapacağız. Her şey alıyorum ya. Vur. Ha, ezik seni. Gel buraya. Hop. Ha, flash attı güzel. Oy! Herifler ne biçim oynadım öyle. Bir de flashlar atıldı arkadaşlar. elli tane flash aldım. Böyle flash alıyorum heriflerden. Adamlara var ya neler yapıyorum. Kanırta kanırta arkadaşlar. Kanırta kanırta. Mahvoldu herifler ya. Çok iyiyiz ya. Vur Mamoş vur. Ejderhayı da aldık. Çok güzel. Ama bizim midde Fiora ölüyor.
Tamam, Zhonya da bitti. Güzel. Büyü nüfusu alacağız şimdi. Biliyor mu abi? Aa, bunu kesmemiş. Vay enayi vay. Abi herif enayi. Vardınız varmış şöyle arkadaş. Oğlum bu ne ya? Malphite niye hasar yemiyor? Tamam, karma sağlığı önünde rahat rahat oynayabiliriz. Biliyorum abi. Yapış köpeğe, yapış yapış yapış. Ha, yapış güzel. Gel yavrucuğum. Canlı gitmedi az önce ya. Geliyorum abi. <laughs> Lol. Adamlara tecavüz ettik. Adam flash attı, ulti attı kaçmak için. G G. Ölmeden bitirdim oyunu. Yatından aşağı göbek show kardeşim. Göbek show. Güzel güzel. Bugün winleme. Dünden beri winliyoruz chat. Yani insanlar geliyor takıma, hayvanlar gelmiyor ondan galiba. Bana uyuyorlar, ben taşıyorum. Bak abi koydum çocuğu. Tertemiz.